Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Kerem Bursinden yepyeni görüntüler getirdim. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz spor salonundan yine muhteşem bir kare paylaştı. Tabii ki ben de hemen sevenleriyle paylaşmak istedim. Bildiğiniz üzere Kerem Bursin reklam çekimi için Bodrum'daydı. Lipton'un reklam yüzü olan Kerem Bursin yeni sezonda da yepyeni muhteşem bir reklam filmi ile ekranlarda olacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.